Ben her şeyi kendim başarmak istiyorum. Sıfırdan. Kararım önce master'ı yurt dışında yapmaktan yanaydı ama bir yandan da zaman kaybetmek istemiyorum. Şimdi master'ımı burada yaparken aynı zamanda da projelerimi de hayata geçirebilirim diye düşünüyorum.
Projelerimizi.
Hı.
Hemen okul biter bitmez birlikte bir işin ucundan tutacağız.
Ne yapacaksınız?
Şimdilik bilmiyoruz.
Bakalım havalarda uçuşan fikirlerin hangisi yere inecek? Meraklanıyor insan.
Çok da elle tutulmayan şeylerle oyalanmıyoruz tabii ki. Şu an için aslında en önemli olan şey istemek. Bir de kendine güven.
Kendine güvenmek çok önemli tabii. Ama bir o kadar da tehlikeli, değil mi? Bu yaşlarda duygular çok iyi analiz edilemez. Heyecanla güven birbirine karışır çoğu zaman. Bir de teoride her şey daha kolay, daha net görünür. Ama uygulamaya geçince başka pratikler de girer işin içine. Çok büyük beklentilerle başlayan işler daha ilk yanılgıda hüsrana dönüşür. Çünkü bünye daha buna hazır değildir. Yıkım da büyük olur haliyle.
<laughs> Haklısınız. Söyledikleriniz çoğu yaşıtlarım için geçerli. Ama ben yeterli donanıma sahip olduğunu düşünüyorum. Güvenim de buradan geliyor zaten.
Pes etmiyorsun bakıyorum. O zaman bana kendini ispat et. Kendine bu kadar güveniyorsun madem. Kendi kendine bir şey yap, çıkar ortaya. Çıkarın yani. Tamamen kendi imkanlarınızla. Hiç kimseden destek almadan. Bir şey yapın. Bir başarıya imza atın bakalım. Atabiliyor musunuz? Sıfır destek. Kendi imkanınız dışında sıfır para. Tamamen güvenle donanımdan ibaret bir sermaye. Bakalım ne yapıyorsunuz görelim.
Ben varım.
Nedense bana şimdiden yokuşa sürülüyoruz gibi geldi ama.
Güney'i tanımamı istemiyor muydun? Bir insan kendini en iyi yaptıklarıyla tanıtır. Eminim sen de öyle düşünüyorsundur.
Evet. Hı, tabii.
Hadi o zaman görelim. Tanıyalım seni.
Turnuva yarın kaçta başlıyor?
9'da yönetim kurulu üyeleri sana merhaba, hoş geldiniz diyecekler. 10 gibi de turnuva başlar.
Güzel. Eski dostlardan kimler var, kimler yok görelim bakalım.
Gir hadi içeri şu.
Güzel bir yemek oldu ama değil mi? Sıkılmadın inşallah.
Yo, gayet güzeldi.
Ben sınav veriyormuşuz gibi hissettim ama huzursuz oldun diye çok korktum.
Huzursuzluk değil de böyle yüklü bir <laughs> senedin altına imza atmış gibi hissettim.
Pişman mı oldun? Oldum.
Hayır.
Altından nasıl kalkacağım diye kara kara düşünmeye başladım bile.
Zaten ne istediğimi biliyorsun benim. Hedefim belli. Yani kendimi annene ispat etmek için değil, İdeallerimi gerçekleştirmek için çalışacağım. Hepsi bu.
Sana güveniyorum. Beni anneme karşı mahcup etmeyeceğini de biliyorum. Seni seviyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Strateji diye buna derim ben. Bakalım Venüs'ten ne isteyeceksin? O nasıl bir sınav <laughs> verecek sana?
Yüzüğü geri versin yeter. Ayrıl o kızdan Barış.
Anne ne diyorsun sen?
Eğer burada olsaydım ilişkinizin bu boyuta gelmesine asla izin vermezdim. Yorgunum ben. Yatacağım.
Anne.
İyi geceler.
İyi geceler. Nereye?
Ortama yeterince katlandım ben. Dışarı çıkıyorum.